Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Sivas'tan gelen bu dev eşkıya işaretini çözeceğiz. En az arkadaşlar beş altı kamyon defineye eşdeğer bir define işareti. Üzerinde binli geçkin define işareti var. Şimdi burada farklı bir yöntem izleyeceğiz. Bakın şurada bir yüz var arkadaşlar. Bakın şu kaşları, şu burnu, şu ağzı, şu göz. Yani şu şekilde şöyle şapkası olan, üzerinde şöyle bir kılık kıyafeti olan ve burun hizasına göre şu tarafa bakan bir yüz var. Bakın dikkatli edin. Görüyor musunuz? Her gizli formülün, her gizli işaretin baktığı yönde bir define de olabileceğini değerlendirerek mesela burada şurayı ölçüp yedi ile çarpıp adım sayısını bulup şunun burun istikametinde gitmemiz lazım. Mesela birinci fıkra öyle. Yani burada her gizli yüzün ayrı bir mesafesi, ayrı bir yönü olması lazım. Mantık onu kabul ediyor. Şimdi bu adam nereye bakıyor? Şimdi bu adam bu tarafa bakıyor. Yani bu adam bu tarafa bakarken diğer simgeler farklı yöne bakıyor. Tamam da anlamı ne? Mantıken, matematiken her simgenin bir tarafı mesafe veriyor, bir tarafı yön veriyor. Şimdi bu yön bu taraf veriyor. E, o zaman burayı ölçelim çünkü mantıklı burası. Burayı ölçüp yedi ile çarpalım. Bak burayı düz yapmış. yedi ile çarpalım. Çıkan sonuca göre böyle adım atalım. Gittiğimiz yerde alan taramayı çalıştıralım. Ha, burada nasıl bir adam var? Burada şöyle üzerine böyle bir şeyler giymiş. Şu adamın sol eli getirmiş gözüne koymuş böyle. Tamam mı? Bakın ağzı bile var. Bakın burada ağzı var. Bakın. Ağız burada. Gözleri de küçücük. Bakın şu göz. Şu kulak. Bak çenesi bile var. Gördünüz mü? Yani böyle bir elbiseli bir adam. Yani bunu başka türlü nasıl değerlendireceğiz abi? Farklı yönlere bakan böyle üzerinde bir elbise var. E şimdi burayı niye düz yapmış? Şurası niye düz? Demek ki mesafe vermiş. Ne yapacağız? Buradan böyle gideceğiz. Şurayı ölçüp yedi ile çarpacağız. Adım sayısı çıkacak. Tamam, bunun malını gittik aldık mı? Bunun malını gittik aldık. Peki bu mesafede gidersek nasıl bir yere denk geleceğiz? Bu şekilde bir kayalığa çıkabilir. Aynen bu şekilde. Bir kayalık karşımıza denk gelebilir. O zaman burasında kapı var demektir. İki türlü düşünelim. Şimdi gelelim diğer tarafa. Şimdi buraya bu yüzü yapmış. Tamam. Buraya bunu niye yaptın mesela? Bak buraya bunu niye yaptın? Burada burada arkadaşlar bu şekilde eli olan, bakın böyle pençesi olan bir simge var. Bakın şu da kuru kafa gözü bak. Şu göz. Bu da kuru kafanın ağzı. Bu da kuru kafa.
Bakın şu kuru kafanın tam şurasında iki tane murç var. Şurada bakın. Gördünüz mü? İki tane murç deliği var. Murç deliği bu yöne bakıyor. E tamam. Kuru kafa tünel demektir. Pençeli el yapmış. Yani bu kuru kafa niye bu tarafa bakıyor? Yani amaç ne olabilir? Yani niçin o tarafa bakıyor? E bakıyor, tamam, ne yapmamız lazım? Misal yani. O zaman bu eli ölçüp yedi ile çarpıp bu yönde gitmemiz lazım. Yani mantık şu an bunu götürüyor. Bakın burada, burada bu sefer başka bir adam var. Şimdi yani arkadaşlar ben bu işaret çözümlerini hiç kimseden öğrenmedim. Bakın burada farklı bir adam var. Bakın. Bakın şurası da ağzı. Yani işaret olduğu bile belli değil yani. Bakın. Yani bu adamı niye koymuş? Bakın burun bile var. E bu adam da ne tarafa bakıyor? Tam bu tarafa bakıyor. Yani karşıya doğru. Tam karşıya bakıyor. Peki niye bakıyor? Yani ne yapmamızı istiyor buradan? O zaman şöyle bir şey aklımıza geliyor. Her işaretin kendince bir yönü ve mesafe veren bir şeyi var. O zaman şimdi burada mesafe veren ne olabilir? Bir böyle ölçeriz. yedi ile çarparız. Adım sayısı çıkar. Baktığı yöne doğru adım atarız. Ya da buradan buraya kadar ölçeriz. yedi ile çarparız. Adım sayısı çıkar. Bir adım ortalama yetmiş santim olduğu için. E yine aynı yöne doğru gideriz. Yani peki gittiğimiz zaman ne olacak? Ne bekliyor bizi? Gittiğimiz zaman ne bekliyor bizi arkadaşlar? Bu şekilde bir yarık olan bir yer karşılaşacağız. Şöyle. Doğru mu? Ve bu şekilde böyle yarığı olan bir yer bulacağız. E o zaman ağzın olduğu yerde tünel girişi olacak. Ya da gözlerin olduğu yerde, denk geldiği yerde kasa olacak. Yani bu şekilde bir dağ arası bu şekilde olan, çatlak olan bir yer. Kenarı da böyle olan bir yer bulacağız. Yani mantık böyle kabul ediyor. Yani başka türlü bunu niye yapsın? Bu bu tarafa bakıyor, öbürü öbür tarafa bakıyor. Yani tek bir yerden bahsediyor olsa o da şu kayaya göre çok saçma bir pozisyon olur. Bakın burada var mesela, bakın. Al buyur. Burada da bir adam var. Şimdi bakın daha neler var, yani binlerce işaret var burada. Bakın burada. Bakın. E şimdi bu adam da ne tarafa bakıyor? Bu adam e bu tarafa bir yere bakıyor. E tamam ama bakıyor da ne yapmamız lazım? O zaman buradan buraya kadar ölçüp ok yönünde gidelim. Yani bunu mu istiyor? Bakın burada da bir adam var. E şimdi bu da bak.
E şimdi bu adam da bu tarafa bakıyor. E o zaman bu adamın kafasını buradan buraya kadar ölçüp yedi ile çarpıp bu tarafa mı gidelim? Ya da buradan buraya kadar ölçüp yedi ile çarpıp bu tarafa mı gidelim? Bunu istiyordur. Mantık bunu kabul ediyor. Aklınıza sizin başka bir şey geliyor mu? Yani orada yüz var, orada yüz var. Yani daha yetmedi. Bakın burada bir tane daha var. Şöyle bir ekran resmi çekeyim. Bakın şimdi. Bakın aşağıya bakalım. Bak. Hah. Al mavi yüzlü biri daha ağzını açmış. Al gözü. Şu ağız. Şu saçı. Şöyle yanak. E şu da göz. Bakın göz bak. E bu da ne tarafa bakıyor? Bu da bu tarafa bakıyor. E o zaman bunu da buradan buraya kadar ölçüp yedi ile çarpıp bu yöne gideceğiz. Ya da buradan buraya kadar ölçüp yedi ile çarpıp bu yöne gideceğiz. Yani başka türlü mantık kabul etmiyor bak. Birebir insan yüzü. Tesadüf değil. Eşkıya işareti böyle olur. Yani bunun gibi binlerce var. Al. Yani bu işaretin her tarafı işaret yani. Her yer. Binlerce. Yani binlerce yüz var. Yani bu işaretin başka türlü mantığı yok. Hani başka türlü çözüm mantığı yok. Al bak burada da gizli yüz var. Bakın bu şekilde böyle bakın şurada şöyle bağlamalı bir saç. Şu kafa yapısı. Şöyle sol omzu olan. Şimdi iki tane yüz var burada. Bakın şu göz. Yani şöyle de burun ağız şuraya dek gelen. Şu şekilde bir gizli bir yüz gibi bir şey yapmışlar buraya. Bakın gördünüz mü? Sadece bir yüz var. Bir yüzde iki tane yüz o, o, şekli yapmışlar. Yani bir tane yüz var. O da ne tarafa bakıyor? E şimdi o, bu da bu tarafa doğru bakıyor. O zaman ne yapacağız şimdi biz? Yani bu yüzü buradan buraya kadar ölçüp yedi ile çarpıp bu yöne mi gidelim? Ya da buradan buraya yüzün genişliğini ölçüp yedi ile çarpıp bu yöne mi gidelim? Yani görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yani burada binlerce yüz var. Bunun mantığı, mantığı bu yani. O kadar yüzler yapmış ki mantığı bu. Hadi tek bir dağdan bahsediyor desek yok, öyle bir şey imkansız. Bu işaret de imkansız yani. Bakın burada ne var biliyor musun? Bakın burada, burada. Burada bir yatan kırlangıç var. Bakın kırlangıç kuşunun gözü bu. Bak kırlangıç kızı, kuşun gözü bu. Bu bir, aynı zamanda bu bir sol el. Bakın. Sol yarım el. Şu, pardon sağ el. Sağ el aynı zamanda kırlangıç kuşunun kafasına benziyor. Şu kırlangıç kuşunun gövdesi. Yani şu kırlangıç kuşunun sanki gelmiş şöyle eli. Bu da o bir taraftan atmış eli yani. Şu sırtı.
Bir kırlangıç var burada. Yani işaret içerisinde işaret dolu yani arkadaşlar. E o zaman hadi bunu ölçelim yedi ile çarpıp gidelim. Ya da diyelim ki bir tane bakın. Bütün gizli simgeleri bunu ölçerek, bunu kod alarak yedi ile çarpıp bütün simgelerin baktığı yöne bunun çıkan mesafesine göre gitsek. Yani burayı ölçüp yedi ile çarpıp çıkan sonuç, çıkan sonuca göre bu gizlerin, gizli yüzlerin baktığı yöne doğru gideceğiz ya. Buradaki adım sayısına göre gidelim. Yani bu, bu beyin yakar arkadaşlar. Yani beyin yakar. Yani gerçekten beyin yakar yani. Ben, bana öyle işaretler geliyor ki işaretleri görüyorum, çizecek e, ömür yetmez. Bakın burada da var bir tane. Ah. Şöyle ekran resmi alalım. Bakın burada da var bir adam. Yani al bak. Şapkalı bir adam. Evet arkadaşlar, Sivas'ta yaklaşık kırk ile elli milyar arası define işareti var. Çok zengin bir bölge. Yani şu kaya komple yapma. Sıfırdan yapmışlar. Hazinenin büyüklüğünü düşünün. Sadece şu kaya beş ile on kamyon hazineden bahsediyor. Farklı yönlerde. Eşkıya hazinesi bu. Yani düşünün iki bin üç bin tane yüz var bu kayada. Her bir define olan yerde bir kilo altın çıksa iki bin ton, iki ton altın yapar yani. Düşünün. Yani böyle zengin bir ülkede fakir kalmak, fakir bırakılmak ne kadar saçma değil mi? İşte ben diyorum ki bu ülkenin kaynağını bu millet yesin. Ben bunun savaşını veriyorum. üç beş kişi yemesin kardeşim. Bu ülkenin kaynağını millet olarak siz yiyin. Parti başkanları yerken siz seyretmeyin. Milletçe siz yiyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar çubuğu tutuşu, yürüyüşü göstereceğim. Bakın. Kayaların üstünden geçsem de hiç hiç çubuk pozisyonum, bakın çubuk pozisyonum hiç değişmiyor. Görüyor musunuz? Bakın kayaların üstünden yürüyorum. Ama çubuk pozisyonum değişmiyor. Bakın çubuk da doğal kayalardan da etkilenmiyor. Bakın buraya çarpı yaptı. Niye? Bura doğal değil. İnsan e, harcı ve boru. Gördünüz mü? Bakın doğal olmayan yerde hemen çubuk tepki veriyor. Bakın oradan enerji alıyor. Bakın çubuk doğal kayalardan etkilenmiyor. Bakın tutuş yürüyüşüme bakın, görüyor musunuz? Bakın çubuğu ne kadar rahat kullanıyor. Çubuğu şöyle kullanacaksınız. Şöyle dirseği kırın. El şöyle değil. Şu mesela. Ucu az bir şey düşecek. Az bir şey. Şu. Bakın kedi gibi kullanırım dağlarda arkadaşlar. Yani burada bir şey olsun hemen hiç affetmez. Evet, burada bir çarpı yap. Bakın. Burada bir çarpı yap. Burada sinyal verdim.
Bakın. Burada bir çarpı yaptı. Şimdi burada çarpı yaptı. Hemen derinlik alalım. Evet, derinlik alıyoruz şu an. Evet. Buradan yaklaşık iki metre altta bir metal bir şey var. iki metre. iki metre altta metal bir şey var. Siz sabit kalın. Bakın gördünüz mü? Oraya gelince çarpı yapıyor. Evet, burada bir şey var. Yani çubuğu kullanmasını bilmeniz lazım. Çubuğu doğru tutmanız lazım. Orada durun. Bakın gördünüz mü? Karınca gibi, kedi gibi kullanırım. Bakın buraya gelince. Evet.
Kusura bakma da ne var orada? Usta.
Evet arkadaşlar. Şimdi çubuğu doğru tutup doğru yürümeniz lazım yani. Çubuk tutuş pozisyonum, çubuk tutuş pozisyonum değişmiyor.
Çekerim ya.
Yani istediğim gibi yürüyorum. Eller böyle böyle olmuyor yani. Sabit bakın. Çubuk sabit. Gördünüz mü? Bakın burada da burada. Niye burası doğal değil? Buraya boru koymuşlar. Evet, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, mesela çubuğu tutmak. Şimdi göster şunu. Şunu göster şöyle. Şu mesafe. Tamam mı? Bakın açı şu. Şu. Kaldırmayın çubuğu fazla. Rahat. Fazla sıkmayın çubuğu. Evet. Olay bu arkadaşlar. Bakın. Burada çarpı yaptı. Plastik boru ve doğal olmayan şap. Bakın bu doğal değil. Sonradan atılma harç. Şimdi burada çubuk ne yaptı? Çarpı yaptı değil mi? Şimdi derinlik alacağım. Bakın. Derinlik vermiyor. Derinlik vermedi. Yani değerli bir şey burada yok. Ama şurada, şurada, burada bir değerli bir şey var. Bir metal var. Burada. Bakın. Burada derinlik veriyor. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Yani burada değerli bir şey var. iki üç adım götürüyor. Değerli. Değerli olmasa tek adımda çubuk açılır. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın şimdi burada hava var ya. Bakın. Geldi. İşe yaramayan bir hava. Şimdi derinlik alacağım. Bakın. Şuradan şuraya kadar. İşe yaramayan bir hava. Ne oldu? Derinlik yok. Burada metal olsaydı beni en az iki adım götürecekti. En az. Ama burada değerli bir şey var. Burada bir yerde kayanın altından yayıyor. Sağa sola yayıyor böyle. Bir buradan yayıyor, bir buradan yayıyor. Evet, şimdi bakın.
Evet, burada değerli bir şey var. Şimdi değerli olunca ne yapacağız? Geri geliyor. Evet, bir derinlik alalım. Bakın. Evet. En az iki adım verdi. İki adım. Burada değerli bir şey var demektir arkadaşlar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle Kartal Adaları'nı da çekin şöyle. İstanbul Kartal sahili, Kartal Adaları. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben Define Kralı. Bunlar da benim icadım olan saf krom alan tarama arkadaşlar. Evet. Paslanmaz, oksit yapmaz arkadaşlar. Su ve doğal kayalara gitmez. İsteyen böyle iki klipsle on iki volt ile yirmi volt arasında batarya, dijital akü bağlayabilir arkadaşlar. Artı olan budur, eksi olan budur. Bataryayı ona göre bağlayın. Artı eksiği karıştırmayın. Evet arkadaşlar, bu alan tarama tipi projesi bana aittir. Benim çizimimdir. Simetrik ölçülerdedir. Bir küpeyi de bulur, bir küp altını da bulur, mezar ve oda da bulur. Derinlik definenin derinliğini verir. Define kaç metredeyse onun derinliğini verir arkadaşlar. Yani definenin derinliğini verir. Yani anlayacağınız çubuk derinlikte sınır olmaz. Definenin derinliğini verir. Evet, YouTube Define Kralı kanalına sizleri bekliyorum. Alan tarama simetrik ölçüde olması lazım. Su doğal kaya demire gitmez. Elektrik bağlarsanız, yani akü bağlarsanız daha iyi olur. O zaman kemiğe de gitmez. Taşlaşmış kemiklere de gitmez. Ve daha uzak mesafelere yedi yüz metre alanı tarar. Evet, suyun içinde, kaya içinde, toprak içinde hepsini bulur arkadaşlar.